Arkadaşlar selamlar. Bu videoda sizlere A M V yani anime editlerindeki geçişleri nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Bu geçişleri Alight Motion programından yapacağız. Alight Motion'a girdiğimizde ilk olarak artıya basıyorum. Siz var olan bir projeye de girebilirsiniz ama ben yeni bir proje oluşturuyorum. on altıya dokuz bir proje oluşturuyorum. İlk olarak iki farklı fotoğraf veya video gerekiyor. Benim bu şekilde iki farklı fotoğrafım var. Ben geçişleri bu fotoğrafların üzerinden yapacağım. Ama dediğim gibi isterseniz videolar üzerinde de bu geçişleri uygulayabilirsiniz. İlk fotoğrafıma geliyorum. Buradan taşı ve çevir kısmına geliyorum ve buradan yuvarlak kısmına tıklıyorum. Sona bir keyframe ve biraz geriye bir keyframe bırakıyorum. Sondaki keyframe'e geliyorum ve bunu eksi elli yapıyorum. Ve bu şekilde fotoğrafımızı döndürebilmiş olduk. Grab kısmına geliyorum ve sağdaki oku sağ en alta, soldaki oku da sol en alta doğru çekiyorum ve bu şekilde biraz daha smooth bir geçiş yapmış oluyoruz. Buradan geriye çıkıyorum, efektler kısmına giriyorum ve efekt ekleye tıklıyorum. Arama kısmına döşeme yazıyorum. Döşeme efektine tıklıyorum ve bu efekti standart ayarlarda ekliyorum. Aşağıdan sadece aynayı açıyorum ve bu şekilde kenarlarındaki boşluğu doldurmuş oluyorum. Daha sonra efektler kısmından yine efekt ekleye tıklıyorum ve bu sefer hareket bulanıklığı yazıyorum. Hareket bulanıklığını da standart ayarlarda ekliyorum. İnce ayar kısmını iki yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi hareket bulanıklığı da eklemiş olduk geçişimize. Buradan ikinci fotoğrafıma geliyorum. Taşı ve çevir kısmına geliyorum. Yine yuvarlak kısmına geliyorum. Bu sefer ben fotoğrafımın, eğer siz de fotoğraf kullanıyorsanız fotoğrafınızın veya videonuzun başına bir keyframe koyuyorsunuz ve biraz ilerisine bir keyframe daha koyuyorsunuz. Baştaki keyframe'e geliyorsunuz. Bu keyframe'i de artı elli yapıyoruz. Birini eksi yaptıysanız diğerini artı yapmak zorundasınız. Yoksa geçişimiz tam anlamıyla uyumlu olmaz. Bunu yaptıktan sonra tekrardan grab kısmına geliyorum. Sağdaki oku en sol üste çekiyorum. Soldakini de en sol alta çekiyorum ve bu şekilde bunu da pürüzsüz bir hale getiriyorum. Yine efektler kısmına giriyorum. Buradan hareket bulanıklığı ekliyorum ve ince ayarı yine iki yapıyorum. Daha sonra tekrardan efekt ekleye tıklayıp döşeme efektini ekliyorum ve buradan aynayı açıyorum. Ve bu şekilde efektimi bitirmiş oldum. Bu şekilde A M V yani anime editlerde yapılan geçişler tarzında bir geçiş efekti yapabilirsiniz. Bunu sadece A M V editlerinde değil, tabii ki başka editlerde ve frag movie'lerde de kullanabilirsiniz. Gayet güzel bir geçiş efekti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve aşağıya ufak bir yorum bırakmayı unutmayın. Aşağıya bıraktığınız ufak bir yorum video fikirlerinizde olabilir. Eğer kullanmak isterseniz diye ben bu fotoğrafların linkini de açıklama kısmında bırakacağım bu arada. Oradan direkt resim linkine tıklayarak oradan resmi indirebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
We rise up from the dust and claim our throne.